Merhaba arkadaşlar. Bugün Show TV'nin yeni dizisi Veliaht'ın 1. bölüm özetini sizinle paylaşıyorum. Hadi hemen başlayalım. Esenler Otogarı'nın manevi babası Zülfikar Karslı, sağlık sorunlarıyla mücadele ediyor ve eski gücünü kaybetmiş durumda. Oğlu Zafer gelmediği için, Zülfikar bir veliaht arayışına giriyor. Bu sırada borçlarla boğuşan tamirci Timur'un yolu Karslı ailesiyle kesişiyor ve Zülfikar, onu Zafer'in yerine geçiriyor. Yeni Zafer'in gelişi, eşi Reyhan'ı duygusal olarak karışık bir duruma sokuyor. Aile üyeleri ise Timur'un gelişiyle değişen dengeleri fark ediyor. Tüm bu gelişmeler, Karslı ailesinin sırlarını ve güç mücadelelerini ortaya çıkarıyor. Bölümü beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizce Timur, Zafer'in yerine geçebilecek mi? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Bir sonraki bölüm özetinde görüşmek üzere.